Humeyni rejiminin sıkı destekçisi, Humeyni'yi ülkesine götüren Fransa, aynı zamanda Arap Baharı'nın da Tunus'taki startını veren bir konumda. Ancak ben Fransa dediğimde Almanya anlayın, zira Fransa'nın bir gücü yok. Almanya'nın 2. Dünya Savaşı'ndaki yenilmişliğinden dolayı onun siyasi haklarını Fransa kullanıyor. Para karşılığı. Fransa baharı başlattı Tunus'ta, bir işportacı kendisini yaktı. Ve arkasından cin şişeden çıktı. Olay efendim Arap tiranlarının emri altında inim inim inleyen Arap halkının demokrasi arayışı şeklinde lanse edildi ve bu arayışa hemen hemen Arap coğrafyasının tamamı katıldı. Olay arkasından Libya'ya fırladı, sıçradı. Libya'da ve Tunus'taki diktatörleri devirdikten sonra Mısır'a geldi. Bu arada Sudan da olaya dahil oldu. Efendim Mısır'daki diktatör düştü. Arkasından Filistin üstünden Suriye'ye geldi. Suriye'deki diktatörü düşüremediler. Zira Suriye'deki diktatörün düşmesi için bu baharın Türkiye'ye geçmesi, Arap Baharı'nın Türk Baharı şeklinde devam etmesi planlanmıştı. Yani o Sünniliğin güney kanadı, kuzey kanadı diye ikinci videoda sözünü ettiğimiz iki ifrat ve tefrit noktasındaki iki İslami gücün, efendim aynı mezhepteki iki İslami gücün birbiriyle çarpıştırılması, efendim vasat halinin yok edilip ifrat ve tefrit şeklinde iki ordu haline dönüştürülmesi ve çarpıştırılması gerekiyordu. Ve bunun içinde başlatılan Arap Baharı Suriye'yi savaş alanı haline getirdi. Suriye o savaşta efendim kullanılmak üzere düzlendi diyeyim ben tabiri caizse. Ancak bahar Türkiye'ye sıçrayamadı. Sıçradı. İlk sıçrayışı, ilk muharebesi Gezi Gezi Parkı'nda ortaya çıktı. Ancak Gezi Parkı'nın arkasında Almanya ve Fransa vardı, özellikle Almanya. Almanya ve Fransa kendi müttefiklerini, yerli müttefiklerini kullandı o savaşta. Maalesef maalesef Türkmen Alevileri kullandı. Halbuki ben hep şunu söylüyorum. Kürtler, Sünni Kürtler, Türkmen Aleviler ve Türkler, Sünni Türkler. Bu ülkenin sahibi sizsiniz. Siz koalisyon yaparak kendi bağımsız ülkenizi kurabilirsiniz diyoruz, diyeceğiz ve demeye devam edeceğiz. Ancak Aleviler daha çok Almanlar tarafından kullanıldı. Kullanılmaya da devam ediyor ve ancak Gezi Parkı'nda başarılı olamadılar. Gezi Parkı'ndaki onların başarısızlığı Almanya'yı yahut da Batı Tötonları, Sünnileri vuruşturma planını kuran Tötonları caydırmadı. Türkiye'yi düşürmek için ikinci bir hamle yaptılar, yolsuzluk operasyonu. Efendim 17 Aralık, 25 Aralık 2013 darbe planları şeklinde efendim masa başı çalışmasının sonunda hayata geçirildi. Yolsuzluk operasyonu şeklinde başlatıldı ve o da başarılı olamadı. İşte o başarılı olmuş olsaydı Türkiye'de o tefrit noktasındaki Sünni, ılımlı Sünnilik iktidara gelmiş olacaktı. Ve o iktidara gelmiş olma hali IŞİD'in hedefiydi zaten. Yani tefrit noktasındaki Sünniliğin, Güney Sünniliğin hedefi oydu. Batı Birinci Dünya Savaşı'nda ve ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda da şunu söylemişti Araplara. Türkiye dinden çıktı. Ve o dinden çıktı propagandası ciddi etki uyandırdı. 50 yıl içerisinde Araplarla biz neredeyse kafa kafaya vuruşacak hale geldik. İşte IŞİD'e de bunu söylüyorlardı. Türkiye dinden çıktı. Cihat ayetlerini inkar eden efendim ılıman bir İslam rejimine sahip Türkiye'den söz ediyorlardı ve diyorlardı ki eski Emevi toprakları sizindir. Urfa, Mardin, Malatya'ya kadar olan bölge, Gaziantep, efendim hatta Hakkari'ye kadar uzanan bizim Güneydoğu bölgesinden söz ediyorum. Burası Emevi bölgesiydi. IŞİD de bir Emevi hareketidir temel itibariyle ve Mevali hareketi, anti Mevali hareketidir. Mevalilere karşı bir harekettir. Irkçı bir Arap ırkçı bir damarı vardır. Bir Arap ırkçısı olarak onlar karşımıza çıkıyor. Ve Arap ırkçılığının da temeli tarihte Emeviler zamanında atılmıştı. Onlar daha sonra Emevilerin hakim olduğu bölge Suriye'ydi. Suriye'de de zaten Michel Eflak Baas'ı hortlattı. Arap ırkçılığının efendim ideoloji haline getirilmiş hali.
IŞİD kendisine verilen şeyleri, vaatleri, sözlerin yerine getirilmesini istedi. Yani orada adını Irak Şam İslam Devleti koydu. Yani Irak Şam İslam Devleti temel itibariyle Emevi topraklarının, Muaviye topraklarının tamamıdır. Yalnız oradan eksik olan bize ait olan Kilis, Antep, Urfa vesaire çizgisidir. Ve IŞİD o bölgeyi de istedi. O bölgenin kendisine verilmesinin imkanı yoktu. Zira Türkiye'de ılımlı İslam başarısız olmuştu. Bunun üzerine IŞİD çok fena şekilde öfkelendi ve Suriye'den kalktı, Irak'a girdi. Irak'ta dolayısıyla daha evvel kuzeye doğru genişleteceği toprağı genişletememe onda bir öfkeye sebep oldu. Öyleyse ben de doğuya doğru genişletirim dedi. Irak'a girdi. Hakikaten Bağdat'a kadar gitti. Bağdat'a 60 kilometre kala Samara'da durduruldu. Arkasından kuzeye döndü IŞİD. Ancak bu arada bir ordu ve devlet için gerekli olan parayı, efendim, emtiayı ve silahları ele geçirmişti. Yani Musul'daki Şii ordusu efendim silahlarını bırakıp kaçtı. Zira İran böyle istedi. İran, Irak Şiasının kendi başına hükümran olması ve Sünnilerle arasındaki o ince çizginin kopmasını ta baştan beri planlıyordu. IŞİD meselesi ona yaradı. Bilinçli olarak bunlar İran'ın isteği doğrultusunda Musul'da Şia ordusu, Bağdat ordusu silahlarını ve bankasını bırakıp kaçtılar. IŞİD'çiler bankayı, efendim, bununla birlikte petrol bölgesini, bununla birlikte yeterli ağır silahları ele geçirmişlerdi. Bağdat'a doğru gittiler. Şia'nın arkasına. Efendim, Şia ile arasındaki düşmanlığı pekiştirdiler. Böylece arkasından Kürtlere yöneldiler. Ancak Kürtler ve Şia bölgesi arasındaki orta bölge iki Irak bölgesini birbirinden ayırmış oldu. Irak fiilen ortadan kalktı. İki ayrı devlet halinde şu anda Kürt bölgesi ve efendim Barzani de bu arada zaten bağımsızlıktan söz ediyor. Güney Şia, İran kontrolündeki Şia devleti şeklinde. Ortadaki bölgede de bir Emevi Sünniliği kurulmak isteniyor. Bunu IŞİD'in, burayı IŞİD'le boşalttılar. Şimdi IŞİD'i yok edip orada o Sünni Emevi devletinin kurucularını, politikacılarını arıyorlar. Onda herhalde şu anda CIA kamplarında eğitimde olsalar gerek, onlar da yakın bir zamanda gelir devletlerinin başına geçerler. Görünen o ki Kuzey-Güney Sünniliğinin birbirleriyle vuruşturulup Sünniliğin iki düşman kutup haline getirilmesi, ifrat tefrit noktasında inançtan da sapması planı hala yürürlükte. Zira IŞİD Irak'taki işini tamamladıktan sonra yine Suriye'ye döndü. Suriye'de de Rojava üstünden efendim Kobani bölgesinden Türkiye'yi zorlamaya devam ediyor. Kürtler orada hakikaten büyük hezimet içindeler ve kuzeye doğru kaçıyorlar. Efendim o arada Yezidiler için bir başka video yapacağız. Yezidiler karıları esir edildi, cari edildi. Kendileri büyük oranda öldürüldü. Kaçabilenler Türkiye'ye geldiler, sığındılar. Türkiye'de de onları efendim PKK'lılar kolladılar. Aslında bu yanlış bir politikaydı. Keşke Türkiye bunu yapmasa. Bizatihi o Yezidileri de Türkiye'nin kendisi devlet olarak kollasa, efendim onlara yardımcı olsa çok iyi olurdu. Neticede yine onlar efendim BDP'li belediyelerin şemsiyesi altındalar. Bir ucundan yine devletimizle bağlantılı. Bu videoyu çektiğimizde Kobani'deki savaş devam ediyordu. Kobani'deki savaş eğer ve Amerika IŞİD'i bombalamaya devam ediyordu. Amerika'nın IŞİD'i havadan bombalaması sonucu değiştirmiyor. Zaten Amerika'da diyor ki bu operasyon, hemen koalisyon kurdular biliyorsunuz Arap ülkeleri. 8-10, 5-6 Arap ülkesi de dahil oldu. Bugünlerde rehineler kurtarıldı bizim açımızdan. Bizi de o savaşın içine çekmek istiyorlar. Türkiye'nin de sanıyorum en azından lojistik manada, efendim istihbarat manasında bu koalisyona dahil olacağı hususunda Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın sözleri var. Kobani bölgesi, Kürt bölgesi düşerse IŞİD ne olacak? Yani Amerika'nın onları yok etmesi, hava saldırısıyla yok etmesi mümkün değil. IŞİD ne olacak? IŞİD'in gidebileceği tek yer kaldı şimdi. Türkiye zaten sınırlarımızı zorluyorlar ve bize diyorlar ki şimdi şu noktada ya IŞİD'i durduralım. Biz havadan destek vereceğiz. Ancak bir kara harekatı gerekli. Bu kara harekatını Türkiye'den başkası yapamaz. Eğer Türkiye bu kara harekatına evet derse işte o plan Türkiye üzerinden devam etmiş olacak. Yani ifrat tefrit noktasına çekilmek istenen Sünnilik iki damar halinde iki ortasından kopartılacak. Güney ordusunun adı IŞİD, Kuzey ordusunun adı da Türk Silahlı Kuvvetleri olacak. Böylece Sünni İslam birbirine düşman iki kutup olarak Hakkari Hatay sınırında Savaşa girecek. Bu savaşta kolay kolay bitmeyecek. Aynen Amerika'nın bu hava harekatıyla biz IŞİD'i 2-3 yılda yok ederiz sözünden yola çıkarak diyoruz ki bu vuruşturmada eğer Türkiye efendim bir savaş taraftarı olarak ve kara harekatını yapan devlet olarak olaya dahil olursa 2-3 yıllığına süren bir savaştan söz ediyoruz. Bu savaş Sünni kesimleri hakikaten birbirine düşman kesimler haline getirecek ve makas gittikçe açılacak. Yani Sünni damarın, İslam'ı temsil eden o vasat damarın vasat hali yok edilmiş olacak. İfrat ve tefrit noktasında iki Sünnilik, iki düşman Sünnilik sapkın birer efendim İslam inancı olarak bir nevi Hazreti Ali ile başlayan İran'ın Şialaşması gibi ve kulvardan, vasat kulvardan ayrılması gibi IŞİD'le birlikte efendim Türkiye'nin o savaş dahil olması durumunda vasat halini koruyan Sünnilikte iki aşırı uç olarak alıp başını gidecek. Zaten varılmak istenen amaç da buydu. Yani asıl İslam'ın ortadan kaldırılması ve İslam'ın sapkın kollar halinde kendini ifade etmesi. Yani İslam'ın Hristiyanlaştırılmasıydı asıl plan. Eğer bu plan tutarsa İslam'ın İslam hali olan Sünnilik yok edilecek. İslam'ın sapkın mezhepleri olarak efendim IŞİDizm veya Türkiye'nin temsil ettiği efendim bir başka aşırı Sünnilik olarak İslam serüvenine yahut da yolculuğuna devam edecek.